Ben Leyla Sevinç. Sırt ağrısı, sarılıkla belirtiler oldu. Pankreas kanseri.
Kanser yorucu ve de yıpratıcı bir hastalık.
Kemoterapiye başladım. Kemoterapide on yedi kere kemoterapi aldım. Lüks yaptı.
E, ameliyat olmazsa bir hafta gibi bir süresi var, yaşam süresi var dendi. Aort damarında, karaciğerde, akciğerde, yani vücutta olan geri kalan bütün organlarında kanser hücremiz vardı. Yapabilecek bir şey olmadığını, vücuda tekrardan bıçak değerse çok tehlikeli olabileceğini.
Bir şey yapamayız dediler. Ameliyat da olmaz. Genel cerrahımız söyledi. Orası çok tehlikeli dedi. Ama karaciğeri alabiliriz. O kendini toparlayabilir dediler. Ve üç ay bana müddet verdiler. üç ay sonra bir vücut dinlensin, kalan kemoterapiyi bir daha verelim dediler. Işıl tedavisi verelim dediler.
Hastalık ne kadar zor olursa olsun umudu kaybetmemek gerekiyor.
O sırada ben Hakan Özkul'u telefonda gördüm. İnternet üzerinden. Başvurdum. Çok başarılı geçti. Şu anda çok iyiyim, çok mutluyum. İlkin Hakan Özkul'a sonra çalışanlarına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İlkin Allah'tan sonra onlardan.
Sonuca doktorları da şaşırıyor ve de çok seviniyor.
Tekrar ben genel cerrah ve onkoloji e, gittim. E, şaşırdılar. Neden? Biz şaşkınız. Bu nasıl iyi oldun, nasıl, ne yaptın diye. Kim dedi, sordu. Ben de Hakan Özkul dedim ve şaşırdı. Genel cerrahım da ve tebrik etti. E, her şeyin çok güzel dedi. Üç ay sonra bir daha tedaviye gelin ve üç aydan sonra da altı aya e, indireceğiz tedavinizi söyledi.
En son çekildiğimiz P E T'te de, hatta ben beraber eşlik ettim anneme doktorlarla beraber. Cerrah dedi ki, sen dedi ne yaptın dedi, bu kadar hani ikidir bu sonuçlarda bir şey yok dedi. Yani kanseri atlatmışsın, hiç kanser hücresi kalmamış.
Aleykümselam, sağ olun. Sizler de iyisiniz. İyi gördüm.
Çok şükür, hamdolsun.
Tahliller de gayet iyi.
Çok teşekkür ederim.
Her şey şu anda temiz gözükse bile takibi bırakmamak lazım.
Evet.
Ama endişe edecek bir şey yok. Ee, tebrik ediyorum tekrar sizi.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
İnşallah. Tekrar hürmet ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet.
Ben de saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler. Sağ olun. Hoşça kalın.